Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımın değerli izleyicileri, bugün de yeni başlayacak bir diziden bahsedeceğiz. Bu dizi Kırmızı Oda adlı dizimizdir. Herkesin merakla beklediği bu dizide neler olacak, neden bahsedilecek onu sizler için sunacağız. Binnur Kaya, Tülin Özen, Burak Sevinç ve birçok ünlü isimler dizide yer alacaktır. Kırmızı Oda sete çıktı, artık çekimler başlamıştır. Hayatta yaşanan gerçek hikayelerden esinlenerek T V sekiz ekranlarında yayınlanacak olan Kırmızı Oda oyuncuları ve başrol oyuncusu Binnur Kaya psikiyatri kliniği sahibi ile ve bir psikiyatrist canlandıracaktır. Psikiyatri kliniğindeki doktorların ve onlara başvuran hastaların hayatının anlatılacağı Kırmızı Oda'da her hayat olacak ve izleyici karşısına çıkacaktır. Şimdilik bizden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.